Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Ocak ayının ilk meclis toplantısının ardından F R T T V'ye açıklamalarda bulundu. Belediye Başkanı Karaca, iki bin yirmi bir yılı ilk meclis toplantısında alınan kararları değerlendirdikten sonra tüm belediye meclis üyelerinin sağladığı birlikten dolayı kendilerine teşekkür etti. Karaca, belediye kiracısı esnaflara müjde verdi. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Fethiye Balıkhali için yeni bir proje uygulayacaklarını kaydetti. Asgari ücretin iki bin sekiz yüz yirmi beş liraya yükseltilmesinin ardından belediye personeliyle ilgili asgari ücret konusunda Karaca, Genel Başkanımızın talimatları doğrultusunda üç bin yüz lira gibi bir rakam belirlendi dedi.
Ben yeni yıl dolayısıyla bütün Fethiye'de yaşayan yurttaşlarımıza mutlu bir yıl diliyorum. Buradaki meclis üyesi arkadaşlarımıza da alınan kararlarda göstermiş oldukları hassasiyetten dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. En önemli karar, biz daha önce de sizler biliyorsunuz zor durumdaki esnafımızın hep yanında olduk. Mart ayında başlayan Covid ile ilgili sıkıntılarda hep esnafımıza yardımcı olmaya çalıştık. Yine burada Yüce Meclisimize getirmiş olduğumuz bir karar vardı. O karar neticesinde zarar gören ve pandemi dolayısıyla kapalı olan bütün esnaflarımızın kiralarını siliyoruz. Aynı zamanda işgaliye bedeli almayacağız onlardan ve o süreç içerisinde e, kaybettikleri süreci de e, ihale sonunda üzerine ekleyeceğiz. Ben buradan da Fethiye'deki bir kiracılarımıza ve esnaf arkadaşlarımıza bu müjdeyi vermek istiyorum. Yine bu bölgede daha önce de biliyorsunuz sıfır atık e, projesi kapsamında bir ödül almıştım ben. O ödül neticesinde de beş yüz bin liralık bir ödüldü. Arkadaşlarımız burada da oyladık. Oy birliğiyle bana yetki verdiler. E, Türkiye Belediyeler Birliği ile ilgili e, protokolü imzalayacağız. Neticesinde de o ödülü Fethiye'mize getirmek istiyoruz. Birçok kararlar oy birliğiyle geçti. Sadece on dokuz kararımız oy birliğiyle geçti. E, bir kararımız vardı. O da oy çokluğuyla geçti. O da Ovacık Hisar önünde Büyükşehir Meclisi'ne daha önce tahsis yapılan bir terfi istasyonu vardı. Bunun e, e, iptaliyle ilgili bir e, gündem maddesiydi. Çünkü Büyükşehir Belediyesi burayı kamulaştırıp onun bedelini de bize ödemek istiyor. E, on, onunla ilgili bir karar vardı. Birkaç iki arkadaşımız ona çekimser oy kullandı. Diğer arkadaşlarımız hepsi yine olumlu e, karar aldılar. Ondan dolayı da bütün meclis üyesi arkadaşlarımıza ben çok teşekkür ediyorum. Alınan bütün kararların Fethiye'ye hayırlı olması. Balıkali'nde yazın ve kışın gittiğiniz zaman bir kokuyla karşılaşıyorsunuz. Evet. Bütün altyapısını yenilemek istiyoruz. Hı. Aynı zamanda üst yapısını da yenileyeceğiz. Altyapı ile ilgili motopomplar koyup o bölgedeki çirkin kokuları önlemek için bir proje hazırlıyoruz. Bu projede arkadaşlarımız da dahil olmak istediler ve buradaki otuz bir meclis üyemizi teknik ekibimiz ve estetik komisyonu ile birlikte buluşturaraktan bir proje hazırlayacağız bu bölgede.
Ama yasal altyapısını hazırlayaraktan
Kaç milyonluk bir proje başkanım?
e, şu an itibariyle iki milyon öngörüyoruz ama iki milyonun üzerinde çıkacağını düşünüyorum ben.
Yaklaşık.
Hı hı. Şu an itibariyle tahmin iki milyonluk bir proje. Biz zaten hep bugüne kadar hiçbir zaman asgari ücretli bir personel çalıştırmadık. Hı hı. Yine üç bin yüz lira gibi bir rakam belirledi Genel Başkanımızın talimatları doğrultusunda. E, Türkiye'deki bütün Cumhuriyet Halk Partili belediyeler üç bin yüz liranın altında hiçbir personel çalıştırmayacak. Onunla ilgili biz zaten kararımızı aldık. Üzerine de çıkma durumumuz var. Şu an itibariyle zaten finans durumumuz belediye olarak iyi konumdayız. Bizi zorlayacak bir durum değil.
İnşallah.
Biz emekçi arkadaşlarımızın emeklerinin karşılığını vermek için biz onlarla birlikte çalışıyoruz, onlarla birlikte mücadele ediyoruz ve onların yanında olduğumuzu belirtmek için biz her zaman en iyi rakamı verme noktasında kararlıyız. Lokman Hekim Fethiye basketbol takımımız biliyorsunuz yine pazar gün dün oynanan maçta harika bir oyun çıkararaktan evet biz burada dördüncü galibiyetimizi aldık ve ligin güçlü ekimlerinden bir tanesini yendik.
Dördüncü galibiyet.
Daha önce de biliyorsunuz Beşiktaş'ı, Galatasaray ve Petkim'i yenmiştik. Sakatlıklarımız olduğu için üst üste yenilgi almıştık. Sakatlarımız düzeliyor. Yine bir transferimiz olacak. Ben A Y K'dan, Yunanistan A Y K takımından iyi bir oyuncuyla şu an itibariyle ilgileniyoruz.
Görüşülüyor.
Onu da alaraktan ligde kalmak istiyoruz. Ligde kalacağız diye düşünüyorum. Orta sıralarda tamamlayacağız diye düşünüyorum. Fethiye Spor'a gelince de biliyorsunuz zaten zirvedeyiz.
İnşallah.
Ee, Esat Başkanımızın da öncülüğünde, onun da vermiş olduğu destekle, belediyemizin vermiş olduğu destekle e, Fethiye Spor borç batağından şu an itibariyle nefes almış durumda. Belli bir konuma gelmiş durumda e, ve şampiyonluğa doğru da emin adımlarla ilerliyoruz. En son çarşamba yapılan maçta da dört bir kazandık.
Evet.
E, çarşamba gün yine Çengelköy'de bir maçımız var.
Evet.
Sezon sonunda ben Esat Başkanımız ve değerli yönetim kurulu üyeleriyle birlikte, belediyemizle birlikte, desteğiyle birlikte takımımızın şampiyonluğunu Fethiye Beşkazan Meydanı'nda kutlamak istiyoruz ve emin adımlarla gidiyoruz.
İnşallah.
Bundan şüphem yok. Takım çok iyi gidiyor. Finans durumunda da dediğimiz gibi bazen elbette zorlandığımız günler oldu. on beş on altı milyonluk Esat Başkanımızın da söyledi, geçmişten gelen borç vardı. Ama onları şu an minimize etme noktasındayız. Şu an itibariyle önceki buranlı dönemleri atlattık. Takımımız emin adımlarla şampiyonluğa doğru ilerliyor.
Teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hayır, o plan bütçeye giden konudan bahsediyorum.